Hür Dava Partisi'nin tek hedefi Allah'ın rızasıdır. İnsanların mutluluğudur, hürriyetidir, adaletidir. Hür Dava Partisi'nin olmazsa olmazları can, mal, ırz, akıl ve nesil emniyetinin sağlanması, gelir dağılımının hakça paylaşılmasıdır.
Şu Müslüman memlekete bir bakın. Yapılan araştırmaları sizinle paylaşıyorum. Evlilik oranlarında hızla düşme yaşanırken boşanma oranları hızla yükseliyor. Normal bir durum değil bu. İnsanlar stresin içerisine girmiş. Halinden memnun olan insan sayısı çok az. İnsanlar intihar ediyor. Bu memleketin güvenliğini sağlamakla meşgul insanlar. Dikkat buyurun. Defalarca gazetelerde rastlıyoruz. Emniyet amiri, emniyet müdürü beylik tabancasıyla çocuklarını öldürüyor, karısını öldürüyor, kafasına kurşun sıkarak canına kıyıyor. Yanlış giden bir şeyler var değerli kardeşler. Bu memleketin yarısından fazlası şu an resmi rakamları söylüyorum, antidepresan ilaçlar kullanıyor. Evet, kadere iman etmiş bir memlekette bu normal değil. Yanlış giden bir şeyler var, ters giden bir şeyler var. Bakınız iki örnekle konuşmamı sona erdirmek istiyorum. Hani Hür Dava Partisi neden kurulmuştu? Bunlar için, eksik bırakılan şeyleri tamamlamak için, altını çizerek söylüyorum. Taş üstüne taş koyanı takdir ederiz. Başımızın üstüne koyarız. Bu Müslüman halkın değerlerini ona iade edenler, bu Müslüman halkın değerleriyle barışanlar, bu Müslüman halka hizmet eden herkesi başımızın üstünde tutuyoruz. Ekonomi dediğiniz şey sınırlı imkanlarla sınırsız ihtiyaçları karşılamaktır diyor. Yalan söylüyorsun. Sen yalan söylüyorsun. Sınırsız olan senin kapitalist ihtiraslarındır. Senin doymak bilmeyen, senin Somali'de, Arakan'da, Myanmar'da, Mali'de ve bu memlekette gözü olan doyumsuz ihtiraslarındır senin. Allahu Teala ayette söylüyor.
En doğru söz Allah'ındır. Ve in te'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışırsanız sayamazsınız. Sınırlı değildir Allah'ın nimetleri. Verdikçe vermiş. Allahu Teala bu memlekete öyle güzel nimetler vermiş ki birkaç ailenin faiz sisteminden, kapitalist sisteminden, neoliberal politikalarından bunlar kurtarıldığı zaman
Allahümme salli ala seyyidina
Seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed.
Muhammed.